Herkese selam. Kur'an'ı okurken hiç ilk bakışta birbirinden tamamen alakasız görünen ama aslında hayatımıza dair çok güçlü, birleşik bir mesaj veren ayetlere denk geldiniz mi? İşte bugün Nur suresindeki tam da böyle iki ayetin derinliklerine ineceğiz ve bu gizli bağlantıyı birlikte çözeceğiz. O zaman hiç vakit kaybetmeden, yüzyıllardır pek çok kişinin kafasını karıştıran o meşhur bulmacaya dalalım. Şimdi bakın, ilk bakışta bu iki ayet arasında hiçbir alaka yok gibi duruyor, değil mi? Biri diyor ki kötü kadınlar kötü erkeklere, temiz kadınlar da temiz erkekleredir. Hemen peşinden gelen ayet ise ey iman edenler başka evlere izin almadan girmeyin diyor. Yani biri ilişkilerden bahsediyor, diğeri evlere girme adabından. Ne alaka yani? İşte bu görünürdeki kopukluk bizi asıl can alıcı soruya getiriyor. Bu iki farklı fikri ard arda koyarak verilmek istenen o derin hikmet neydi? Genelde yirmi altıncı ayeti okuyanlar bunun sadece kimin kiminle evlenmesi gerektiğine dair basit bir kural olduğunu düşünür. Ama bu bakış açısı aslında çok daha büyük, çok daha evrensel bir ilkeyi gözden kaçırmamıza neden oluyor. İşte işin püf noktası da tam burada başlıyor. Bu bulmacayı çözebilmek için kelimelerin basit çevirilerinin ötesine geçmemiz ve Arapçadaki iki kilit kelimenin gerçek anlamını kavramamız gerekiyor. Mesela ayette geçen kötü kelimesi, yani habis, basit bir yaramazlık ya da hata demek değil. Habis, özünde bozuk, kirli, kötü niyetli ve aldatıcı olan her şeyi kapsayan bir kelime. İnsanın içindeki o bozulmuşluğu ve kirliliği ifade ediyor. Bunun tam zıttı ise tayyip. Tayyip de sadece iyi demekle kalmıyor, özü temiz, dürüst, faydalı, güvenilir, yani karakteri sağlam ve yapıcı olan birini anlatıyor. İşte bu iki kelimenin bu derin anlamlarını anladığımız anda ayetlerin mesajı adeta bambaşka bir boyuta geçiyor. Bu yeni ve daha derin anlayışla baktığımızda ayetler bize evrensel bir manevi fizik yasasını gösteriyor. Benzer, benzeri çeker. Yani konu artık sadece evlilik değil, çok daha ötesi. Bu ilahi bir prensip. Diyor ki, senin iç karakterin neyse, yani tayyip mi yoksa habis misin, hayatına da benzer insanları, benzer fırsatları ve sonuç olarak benzer bir kaderi çekersin. Şöyle düşünelim. Bu bir tür kalbin çekim yasası gibi. Eğer kalbiniz temizse, yani tayyip ise, duadaki saflıkla, iyilikle, bereketle rezonansa girer ve onları hayatınıza çekersiniz. Dürüst ilişkiler, güvenilir ortaklar, huzurlu bir çevre. Öte yandan bozuk yani habis bir kalpte sürekli olarak kaosu, aldatmacayı, güvensizliği kendine çeker. Ve bu yasa hayatın her alanı için geçerli. Arkadaşlıklarınız, kariyeriniz, her şey için.
Peki, şimdi yirmi yedinci ayete gelelim ve bu tablonun nasıl tamamlandığını görelim. Eğer karakteriniz kaderinizi size çekiyorsa, eylemleriniz de o kaderi korur ya da yıkar. Bu ayet sadece fiziksel olarak bir başkasının evine girmekten bahsetmiyor. Bu hem fiziksel hem de mecazi anlamda tüm sınırlara saygı duymamız gerektiğini anlatan çok güçlü bir metafor. Peki bu kadim bilgelik günümüz dünyasında ne anlama geliyor? Bir eve izinsiz girmek modern hayatta neye benziyor? Mesela birinin özel mesaj kutusuna, yani dijital evine, saygısızca, davetsiz bir şekilde dalmak gibidir. Onun kişisel alanını ihlal etmektir. Ya da hak etmediğiniz bir başarıyı dürüstçe çalışıp çabalamadan, adeta kapıyı doğru bir şekilde çalmadan elde etmeye çalışmaktır. Veya daha somut bir örnekle, yasal olarak size ait olmayan bir mirasa el koymak, bu sadece maddi bir hırsızlık değil, aynı zamanda aile haklarının ve ilahi kanunların sınırlarına yapılmış büyük bir saygısızlıktır ve eninde sonunda yıkıma götürür. O halde gelin bu iki ilkenin, yani benzer benzeri çeker ve sınırlara saygı duy ilkelerinin günümüzden bir senaryoda nasıl işlediğine bakalım. Elif'in hikayesi bu iki ayetin nasıl mükemmel bir uyum içinde çalıştığını bize çok güzel gösteriyor. Bakın, her şey istenmeyen bir mesajla başlıyor. Elif içgüdüsel olarak yirmi altıncı ayeti hatırlıyor. Temizler temizleridir diyor ve hemen tepki vermek yerine gözlemliyor. Sonra iş arkadaşı sosyal medyada haddini aşan bir yorum yapınca Elif durumu anlıyor. Bu kişi onun kişisel evine, yani sınırlarına yirmi yedinci ayeti ihlal ederek izinsiz girmiştir. İşte bu noktada karakterini, yani habis doğasını ele veriyor. Elif de tayyip kalbiyle bu sınırlara saygı göstererek kendini koruyor ve en sonunda Mehmet gibi yine tayyip olan, yani sınırlarına saygı duyan biriyle karşılaşıyor. Sonuç olarak görüyoruz ki bu iki ayet birbirinden kopuk falan değil. Tam tersine, dengeli bir hayat için bize sunulmuş eksiksiz ve çok güçlü bir yol haritası. yirmi altıncı ayet iyi olmakla, yani karakterimizi tayyip kılmakla ilgili. yirmi yedinci ayet ise bu karakteri korumak için iyi davranmakla, yani sınırlara saygı göstermekle ilgili. Kısacası Nur suresinden alacağımız ders çok net ve güçlü. İyi olmak iyiyi çeker. Sınırlara saygı göstermekse o iyiliği korur. Bu iki ilke bir pusulanın iki iğnesi gibi bizi her zaman doğru yöne, yani huzura ve berekete götürür. Bu da bizi son ve en önemli soruyla baş başa bırakıyor. Sizin kalbiniz neyi çekiyor ve siz hangi sınırları koruyorsunuz? Unutmayın, hayatınızın kalitesi bu soruya verdiğiniz cevapta gizli.